Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Ne oynuyoruz? Squid Game. Ve yanımda birini daha getirdim bu sefer.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Ee, evet arkadaşlar, bugün Discord annem Squid Game oynayacağız. İnşallah kazanırız. Amin diyoruz ve oyunumuza başlayalım.
Gel kanka. Oyun başlıyor, oyun başlıyor. Çabuk gel.
Neredesin? Gel şöyle.
Ben ee, sol şeydeyim.
Tamam.
Lavabonun tarafına buldum seni.
Ring ring ring.
Buraya doğru konuş. Konuşacağın zaman tablete doğru.
Haydi başlıyor. İnşallah kazanırız. Değil mi?
Yani benim düşüncem kazanacağımız yönünde ama geçen elde e, video dışı oynarken test amaçlı maalesef Dalgona'da e, Mona Lisa çıktı. Yani mini üçgenler, belki Squid Game ikinci sezonunu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Mona Lisa çıktı. Maalesef kırdık. Neyse, yapacak bir şey yok. Oyuna devam ediyoruz. Ve Frontman.
Arkadaşlar kısacası burada saçmalıyor abimiz, yani dinlemeye hiç gerek yok, direkt geçebiliriz.
Frontman şu an gitti. Oyuna yavaş yavaş geçiş yapıyoruz. Asansöre bindik.
Neredesin?
Ee,
Lan sen. O neredesin?
Timut, Timut neredesin?
Ha, ikimiz şu an farklı asansörlerdeyiz. Bak sen oradasın, geliyorum oraya.
Sanırım evet. Hadi ben de oraya geliyorum.
Hayır hayır, ben oraya gel, gel şu ortaya.
Tamam. Aa, dur.
Hadi kazanacağız, easy.
Dur.
Kimseye yardım etmeyeceğim, umurumda değil kimse.
Benim de. Çünkü yardım ettiğimiz zaman adamlar eline
Arkadaşlar ses kısık geliyorsa özür dilerim şimdiden.
ve yavaş yavaş oyuna başlayalım. Timut en sola gel, en sola. Eline kum al.
Aldım.
Heh. Tamam. Ee, arkadaşlar elimize kum alıyoruz çünkü kum almadığın sürece şey yapamıyorsun.
Hadi başladı.
Timut çok iyi oynuyoruz.
Ne sandın? Ha, görüyor musun?
Heh.
Abiniz kurtarıyor videoyu.
Videoyu kurtarıyorum. Çünkü video öncesi bayağı hazırlık yaptık. Ben ne yapayım? Bitmek üzere. Yes, kazandık. Arkadaşım Teomut'a. Ya o kadar dedik arkadaştır. Kanka. Teomut. Teomut çabuk gel. Sanırım yere bir şey düştü. Buraları biraz geçeceğim çünkü bayağı bir bekliyoruz. Size şimdiden iyi seyirler. Ve e, bitti. Ya ben şu an e, Teomut'u kaybettim. E, nerede tam bilmiyorum.
Kim dedi yok? Hı? Kim dedi?
Ha, buradaymış. Ne haber?
Şimdi bana bakın. Herkes bana baksın. Gel gel gel. Özür dilerim.
Ya arkadaş dedik, vurmaz etmez dedik.
Ne bakıyorsun lan frontman?
Oğlum adamlara atsana. Adamlara adama at.
Ya kes sen oyna bir. Ay merhaba frontman.
Beni de attılar. Beni de at. O vurmadılar. Gel gel kapıya dayan.
İçeride birilerini indirdiler.
Bana net Mona Lisa ya da şemsiye geleceğine eminim.
Bana ise gelmesin, video biter.
Mona Lisa gelirse video biter.
Foto çekiliyoruz. Foto çekilmeye gidiyoruz kesin beletay.
Foto çekilmeye gidiyoruz. Bilmiyorum. Yaklaşık konuş hani benim mikrofonla ya. Ve tabii ki de ben çekilmezsem olmaz. Bence bayağı iyi yapmışlar. Aa, Teumut geldi. Teumut hadi. Dalgona mı?
Ama unuttum ben.
Kanka buraları kes.
Buraları keseceğim çünkü yine bayağı bir bekliyorsun.
Yuvarlak.
Siz oyunda mısınız?
Ne sandın?
Ya beni net... Aa geldim geldim tamam.
Yaptım. Abinin speedrun yaptı. Bitirdim bile. Easy bro. Dur seni bulacağım. Neredesin?
Ha tamam. Tamam. Bak şimdi o meşhur hareketi yapıyorum arkadaşlar.
Ne bakıyorsun dayı? Gop. Vurdu.
Nasıl vuruyorum lan sana? Neyse.
Hadi vur. Hadi hadi hadi.
Oğlum eşat atmasın, dikkatli ol.
Kuzu gibi diyor. <laughs> Oldun dedi. Kuzu gibi sen.
Kanka adama bak. Bak bak bak.
Ne?
Arkadaşlar.
Oğlum adam nerede?
Daha benim yanıma gelsene. Bak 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 adama ne gelmiş.
Oğlum bakın. Oha lan böyle bir şey varmış. Bakın adam gibi bir şey var. Hatta iki tane var. Önde biri yapmış. O da yapmış.
Birine Mona Lisa gelmiş ve kırmış.
Oğlum Mona Lisa'yı yapmak aşırı zor.
Bak bu da bak bak yanıma gel, bu da adam yapıyor. Bak yanıma gel. Yanıma gel.
Aa evet. Gördüm gördüm. Neyse şu anlık bekliyoruz. Ee, buraları kesmek istemiyorum çünkü kestiğim zaman hiçbir anlamı olmayacak videonun. Yani buraları pek kesmek istemiyorum. Ne? Hayır.
Yapamadım.
Kanalın adı ne?
Arkadaşlar şu anda benim kanalım, kanalımın profil fotoğrafı sağ ya da üst köşede çıktı. Yani ben koyarım. Siz rahat rahat olun.
Ben koyarım.
Sağa mı gideceğiz sola mı? Ben sağdakini alacağım.
Şişe alacağım ben.
Ha. Ben çatal seçeceğim.
Bana göre şişe daha güzel. Kanka sen çatan al, ben de şişe alayım, bir takım olalım böyle, ikimizde de var ha.
Güçlü oluruz.
Lan ben gardiyanları bitirdim.
Bence oğlum lavaboya saklanalım.
Ay. Ben dalacağım. Dalalım mı birilerine, hadi yargı dağıtalım. Arkadaşlar şimdi katliam yapacağız bu acaba.
Yok oğlum. Roger değil. İsmimi açıklamadım.
Keseriz. Kesiyoruz buraya. Yanlış az söyledik.
Hem bunu, benim adım ne biliyor musun? Düşsel Pire. Hayır. Düşsel Perest.
Tamam.
Tamam mı? Ginba yiyelim.
Oy bende onigiri var yat. Kanka şimdi yeme, canın azalırsa o senin canını dolduruyor.
Ne?
Evet.
Oğlum ben bunu fullleyebiliyorum ki.
Şimdi V S atacağız. Gel gel gel.
Yere bırakıp.
Gel takip et beni.
Ha neredesin ha?
Gel. Çek sodayı. Çektim ben şey.
Bak.
Gel birilerini kesek. Gel gel gel. Gel şuna dalalım birilerine.
Tamam. Aa sıkıştıralım.
Dal dal dal. Bana niye vuruyorsun? Dal, öldüreceğiz bunu, gel.
Tuvalete biri sıkıştı. Tuvalette, tuvalette beni kesiyorlar.
Bana vurma.
Lan bana vurma.
Önüme de geçmesen iyi olur be. Gel bu kollosu keseceğiz. Ölme, dikkat et ha.
Çok...
Ölüyorum ben, ölüyorum ölüyorum kanka, yardım.
Kim?
Maybe hem Neman diye bir... Kanka ölüyorum. Bir canım var.
Ben de. Ben de. Öldüm kanka.
Ben de öldüm. Arkadaşlar <laughs> biz yeni tura başlayalım, hemen geliyoruz.
<laughs> Arkadaşlar ben e, arkadaşım Rip Umut gitmek zorunda kaldı. Yani e, videodan çıkmak zorunda kaldı. Bu yüzden ben videoya kaldığımız yerden devam edeceğim. Bildiğiniz üzere az önce öldüm. Ben de o yüzden yeniden başladım. Şu an Dalgona'ya kadar gelmeyi başardım. Dalgona oynayacağım şimdi. Bak şu e, Bismillahirrahmanirrahim. Oo.
Dedim ki hatta takıldım mı? Atayım dedim abi. Tabii. Bak. Uzun sürmedi ama. Bir parça. Ona vücut dayanır mı? Ya geçen sene daha önce miydi o? O minderin ortasına şey katıyordu uzun demir.
Meşhur hareketimizi yapalım.
Ya bir şey demiyorum abi ya. İnsan biraz yontturur onu tornada ve ona göre sokar.
Neyse.
Girmeye buraya girişmiş var yolda. Patlatacak kastakları. Çok uğraştırdı be makine onları be ya. Ben John Deere'ye ve sağda bitirdim. Bu kadar uğraştığını görmedim adamları. Niye bu problem çıkarıyorsun? Ben anlamıyorum abi.
Ve bunu da başarıyla tamamladık.
Şu anda en zayıf makine. Ben sadece boşalma makinesi gördüm. Abi yok. Sağlada arıza yaptığı görmedim sahada. Ne bileyim vardı. Elektronik de değil herhalde bazen. Para şanzıman gibi ama.
Ne?
İyi de. Ya dayanamayı.
Abi artık dayanmıyorum bak. İki iki çektim. Ne bazen içeri diyor, bazen bitiremiyorum abi ama makine işi arazide problem yaşamıyor.
Arkadaşlar niye saklandığımı soruyorsanız ya saldırmak pek istemiyorum. Çünkü ölme ihtimalim çok yüksek. Bu yüzden saklanıyorum.
Ya en kötü onlar bak, en kötü onlar. Ben başladım bir yer ki de iki bin gelecek. Abi problem yaşıyor. Ya arkadaş bana sıra gelecek hani en kötü onlar ya, çabuk olur işi. Amına koyayım en geri ben kalayım, Mehmet o geliyor. En kötü onlar. Adamlar dışarıda buluyor, orada burada buluyor. Sen burada görünmüyorsun ama. Ya fare orunda ya Yavaşça'da ya başka yerde. Yani buluyorlar iş. Geliyor biri diye bin de var gidiyor.
Kaybettik oylamayı ya. Halı çekmece oynanacak.
Ben demin tekrar. Tamam Koyun galiba ben.
Ağır çekmece oynayacağız. Maalesef kaybettik oylamayı. O yüzden ağır çekmece oynamaktan başka şansım yok. Bakın, takımım iyiyse güzel ama takımım berbat ise yandık.
Yeni bayrağı geçti mi?
Net öldük biliyor musunuz?
E ortalarında sorun çıkıyormuş. Var mı şimdi? Kontrole geldiler bağlı.
Ne zaman
Kontrole geldiler de.
Ya onlar ihtiyaç üzerine yeni günlendilerden problem yok.
He. Şikayet
yirmi Temmuz'da yirmi Temmuz'da çektim.
Ortaları bozmuş, çatlatmış,
Biraz sonra. Onlar kafalar bu kadar kaldı.
dört bin liraya mı?
Yedi bin beş yüz lira, dört bin lira ihale. yüz otuz da aynı. Aynı ayarda ilaç tartabiliyor.
Hayır ya. Video burada bitemez.
Ne yapıyorsun be? Al onu.
Sen düştün.
Senin yüzünden deviriyor.
Neyse. Hmm. Başka bir e, oyuna girmek istiyorum. Oraları keseceğim tabii. Ve oynayacağımız oyun tabii ki de Ejderha Nasıl Eğitirsin.
Ne vermiyorlar orada.
Neyse Alıyor onu be alıyor.
Dişsiz herkes de var. Bu yüzden pek bir değeri yok. Yani de güçlü, değerli ama herkes de var.
Deniz boyunca yürü, hava baksa sekizlere doğru suyun içine bir hava bak. Yani çok kalkmıyor.
Bu yüzden ben de
Öyle yağmur yağmazsa
dişsiz yerine ben de daha fazla ölümcül Nether'ı binmek istiyorum.
Biraz
Ama bakın, şunun full desenlerine bakın.
Düşsel Perest Ramazan'ın ötünen kirayı yer tarafı yeşillik yeşillik.
Şu şekilde hızlanıyorsun.
O yeşilliklerin hepsi olmuş karbon çabuk bu kurumuş balık.
Balık yakalayacağım.
Taşların üstüne onlar yağmur bir herhalde o tarafta.
Bu video daha çok e, şeydi ama şey videosuna dönüştü. Oyun kalesi.
Taşların
Ve buradan da başka bir oyuna geçiyorum. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisinden yine devam ediyorum. Ve devam ediyorum. Benim canım ölümcül Nether e, şey ile oynamak istedim. Umarım anlayışla karşılamışsınızdır. Biraz para kazanalım. Paramızı alalım. Güç bırakıcı satın alalım. Biraz daha köpürmeyelim.
Ama bakayım kızancıklarım hadi. Bak ne değişiyor abi.
Doğacer galiba kalacaksın sen gece on ikiye bire kadar.
Öyle olacak ya.
Devam ediyoruz. Bak ya. Bu da gecenin ışığı. Bunun ardından ona gideceğim. Gecenin ürkütücü ürkütücü kabus.
Hadi Batu. Al sana söylesin oğlum. Örtüler koyacağız oğlum. Ya Sultan abi.
Ben basıyorum.
Senin böyle...
Hey yo motherfucker.
Ya yapma. Yayındayım, yayında. Bunu da alalım. Ee, arkadaşlar yayını bitirme kararına kararı aldım. Kanalı kapatmayacağım, korkmayın. Yayını bitireceğim. Hmm, ve iyi seyirler. Size görüşürüz demeden önce e, işbirliğim falan yok ama size marka tanıtımı yapmak istiyorum. Benim kullandığım CapCut gayet çok iyi bir uygulama. Bakın burada mesela proje. Ben mesela ile oturup Google ile oturum açmak istiyorum. Neyse, bu şu an pek önemli değil.
Neyse. Bugün gayet güzel bir video oldu. Ee, ben güzel eğlendim ve size son bir şey gösterip yayını bitireceğim. Bay bay.